Narsistik bireyle baş etmek çok zordur. Hatta imkansızdır çoğu zaman. Bu yüzden bunlarla alakalı olarak birkaç ara ara video çekiyorum. Bir takım aklıma geldikçe ya da işte terapilerden hatırladıklarımdan yola çıkarak narsizmle ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü o kadar çok arttı ki. Yani narsistik bireylere maruz kalan kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez. Gerçekten çok psikolojik anlamda yıpranmış olarak ilişkilerden ayrılıyorlar. O yüzden bilgi vermek adına ara ara bu tür paylaşımlar yapmayı tercih ediyorum. Bir ilişki içerisindesiniz. Her şey çok güzel başladı. Çok değer görüyorsunuz, çok ilgi görüyorsunuz, sürekli aranıyorsunuz, sevgi bombardımanına tutuldunuz. Fakat bir süre sonra siz bu ilgiye karşılık verdikten azalmaya başlıyor. Telefon açtığınızda dönüş sağlanmıyor, mesajlarınıza çok geç dönülüyor ya da hiç dönülmüyor. Bir süre sonra artık onu stalklamaya başlarsınız. Ben siz ne yapıyor? Bana cevap vermiyor. Aslında meşgul mü gerçekten? Çünkü cevap verdiği zamanlarda da çok meşguldüm. İşte şu işim vardı, bu işim vardı gibi bahaneler duyabilirsiniz. Bu aşamada sizin yapmanız gereken en anlamlı şey uzak kalmaktır. Çünkü çoğunlukla narsistik kişilikler bu tür davranışlar sergilerler. Bu yüzden sizin bu tuzağa düşmemeniz adına uzak kalmanız, onunla ilgilendiğinizi göstermemeniz çok önemli. Neden? Çünkü narsist buradan beslenmek ister aslında. Bu besinin kesildiğini gördüğü zaman harekete geçebilir. Ya da karabatak gibi görünür, bir kaybolur. Sizin stalklamanız, sizin onu takip etmeniz, tutup işte ama bak bana vakit ayırmadın ama şu arkadaşınla şuradaydın, ben gördüm işte resim paylaşmışsın ya da işte etiketlenmişsin gibi onu takip ettiğinizi belirten davranışları gördüğünde de bu sefer sizi suçlamaya dönecektir. Diyecek ki işte sen beni mi takip ediyorsun? İşte sen bu anlamda rahatsızsın. İşte sürekli beni sıkıştırıyorsun, beni bunaltıyorsun. Bu evrelere geçecektir. Genelde narsistik davranışlar ne yazık ki bu şekilde ilerler. Burada daha ilişkinin başlangıcında sizin kendinizi bu ilişkiden soyutlamanız yerinde olacaktır. Şayet sizde bağımlılık üzerine bir açık varsa narsist bunu çok iyi değerlendirir. Sizin bağımlı olabilmeniz için hatta türlü türlü manipülasyonlar yapabilir. Siz de sürekli olarak ha geldi ha gelecek, işte tamam şimdi düzeldi diyerek ilişkiyi bir ileri bir geri sürdürmeye çalışırsınız ve sürdüren taraf genellikle de siz olursunuz.
Fakat burada şu önemlidir. Narsistin tek amacı aslında kendini, o büyüklenmeci tavrını en düşük değersizlik noktasında olduğunu bildiği halde yükseltmeye çalışmaktır. Bunu da sizin üstünüze basarak yükseltir. O yüzden bağımlılık raddesine gelmeden buradan uzaklaşmak en iyi yaklaşım olacaktır kendi adınıza. Bir de kendi değerinizi biliyor olmanız, kendi değerinizi görebiliyor olmanız narsisti sizden yeterince uzaklaştırır. Narsistin size bir iyi bir kötü davranışı sizi de çelişkiye sokar. Burada siz en ufak bir onun yaptığı iyiliği ya da hatır sormayı ya da ilgiyi kendi üzerinize alınarak işte aa tamam işte ilgilendi bak yine eskisi gibi o en başta beni sevdiği gibi seviyor duygusuna kapılırsınız. Bu yüzden aslında narsist orada kendini yine beslemektedir. Siz bu aşamada küçücük bir ilginin esiri olursunuz, bağımlısı olursunuz. Bu ilgiyi tekrar tekrar alabilmek adına da sabreder beklersiniz. Ama bu sabretme aşamaları gerçekten çok sancılı olur. Çünkü sizi önemsemeyen narsist bir süre sonra sizinle alay etmeye de başlayabilir. Bunu çok abartıyorsun, bunu çok büyütüyorsun, bu kadar büyütecek ne vara getirebilir sizin duygularınızı. Bu yüzden sizin duygularınızı anlamayan insanlarla değerinizi kaybetmeyin. Siz narsistin yanında manipüle edilip değer yitirdikçe değeri yine ondan beklersiniz.
Lütfen.
Tıpkı hani ağlayan çocuğun annesinin kızdığı için ağlayan çocuğun gene annesine sarılıp gidip ağlamaya devam etmesi gibi siz de ondan medet umarsınız. Fakat asla ve asla bu size olumlu olarak geri dönmez. Tam tersi narsistin gözünde daha da küçülürsünüz. Yani o öyle düşünür daha doğrusu. Böylelikle kendi değerinizi düşürdüğünüzü, işte değerinizin, gururunuzun, onurunuzun hiç olmadığını size söyleyerek daha da değersizleştirir. Siz de bu sefer kendinize dersiniz ki ben neden böyle yapıyorum? Ben bu kadar gurursuz bir insan değilim. Neden böyle davranıyorum diye sorgularsınız. Neticede ulaştığınız nokta narsistin manipülasyonlarından öteye geçmez. Ve narsistten alacağınız ufacık bir ilgi, ufacık bir sevgi adına ayaklar altında çiğnenmeyi bile göze alabilirsiniz. Kendinizi bu noktaya getirmiş olmak da bir süre sonra kendi kendinizi değersizleştirmenize sebebiyet verir. Bu yüzden narsistle ilişkide gerçekten onun narsist olduğundan emin olduktan sonra Bu sıkıntıları yaşamamak adına mümkün mertebe uzak durmak gerekir. Eğer uzaklaşamıyorsanız da bir uzmandan mutlaka bu anlamda destek alın. Çünkü zorlu bir süreçtir, sancılı bir süreçtir. Kendi öz değerinize gasp edilmiş bir süreçtir bana göre. O yüzden bunu kendi kendinize halletmeniz zor olabilir. Mümkün mertebe bir uzmandan bu anlamda destek almanız yerinde ve faydalı olacaktır.